Twitter'dan yazdıydım bunu ama yanlış yazmışım biraz. Tarihi biraz yanlış vermişim veya rakamları daha doğrusu. Bundan üç buçuk dört sene önce İzmir'in böyle önde gelen zenginlerinden biriyle muhabbet ediyorduk bir kafede. Bu zenginlerinden derken kalkıp da işte <laughs> şekilcilik olarak algılamayın. Anlatacağım konuyla biraz alakalı. Bu kişi benden dört beş yaş büyüktü ve böyle paraya yönelik bayağı bir yeteneği vardı kendisinin ki o zamanlar aşağı yukarı ayda iki milyon lira kazanan biriydi. Şunu diyordu bana: kenarda param varsa Bitcoin'e yatır. Bak çok değerlenecek. Bu tavsiyeme kulak as dedi. Hatta yetmezmiş gibi kendi kazançlarını da gösterdi. Ki o zaman bir milyonun üzerinde bir kar elde etmişti bu Bitcoin alım satımları sayesinde. Ben de hani uğraşamam diyordum. Sonuçta o zamanlar Türkiye'ye daha yeni gelmişti Bitcoin muhabbeti ve karışık geliyordu. Şimdiki gibi kolay alınıp satılabilen bir şey olarak görmüyordum ben. Ki o zamanlarda cebime ayda on bin lira falan giriyor yani. Ve ben bu paraları komple öylesine harcıyorum. Kafama sokayım. <laughs> Ya hiç olmadı beş bin on bin bir şey koy kenara değil mi? Yok. O zamanlar uğraşamam deyip almadığım şey <laughs> şu an hesapladım. Twitter'da biraz yanlış hesaplamışım ama şu an yirmi beş kat değerlenmiş. O zaman koyacağım on bin şimdilerin iki yüz elli bini olabilirdi. Çok moralim bozuldu ya. Gerçi bu sadece bende değil, Bitcoin'le <laughs> tanışan, ilk duyduğu zamanlarda almayıp şimdi pişman olan bütün insanlığın genel bir sorunu. Yani içinizden en az benim gibi ağlamış bin kişi çıkar diye <laughs> düşünüyorum. Rahat olun, o zamanlar bu kadar parlayacağını tahmin edemeyebilirdik gerçekten. Bayağı şok oldum işin doğrusu. Sanırım yeni altın olma yolunda ilerliyor şu an Bitcoin. Artık eskilerin bir kilo altınıyla şimdilerin bir Bitcoin'i eşdeğer olacak. Çok cyberpunk bir muhabbete de dönüyor sanki ya. Böyle çok gelecekten bahsediyormuşuz gibi. Çok hızlı kabullendik bu parayı. Baktım böyle olmuyor. Ben de biraz para yatırayım dedim. Yaklaşık bir üç bin lira koydum Bitcoin'e. Sabahına üç bin elli olmuş. Çok şaşırdım. <laughs> Sonra aradım bizimkileri. Dedim tesisin parasından kullanmadığınız, altına yatıracağınız bir on bin lira verin bana. Bir de onun üzerinden deneyelim dedim. İlk de şey bekliyordum yani oturup annemi ikna edeceğim Bitcoin'in nasıl bir para olduğuna dair. Meğer <laughs> benden daha çok biliyormuş ama yatırım yapmıyormuş. Buna da çok şaşırdım. <laughs> Bakalım bir on bin yollayacaklar. Onu da koyayım, belki yaza kadar değerlenirse öyle değerlendiririz. Sadece Bitcoin'e yatırmayacağım tabii. Altcoin'lere de bir bakıyorum şu an. Onlar üzerinden biraz öğrenmeye çalışıyorum. Sadece tabii dövize değil bu aralar merakım. Baharın ortasından sonra yemek sektöründe sezon açılıyor. Haliyle gelirler artıyor. E ben de sezon dönemde bizim tesisin başına geçeceğim. Para benim üzerimden dönecek. Haliyle böyle bazı paralar uzun vadede kenarda dururken bazıları üç beş gün içinde bile el değiştirebilecek. Bu paraları nasıl değerlendiririm üzerine kafa yoruyorum. Bir serbest hesap muhabbeti var. Enpara'da da var hatta bu. Bir onu düşündüm. Günübirlik kısa vadeli paralara günlük faiz işlemi.
İşletiyorlar. Çok büyük bir şey değil ama on bin liram varsa mesela günde üç lira basıyor. Ama olsun, işletmelerde bu para büyüyünce ki çok daha fazla para dönüyor yemek işinde. Gideri de ona göre tabii ki de. O paralar üzerinden kendime bir kar <laughs> çıkartacağım. Hani üç ay içinde şöyle fazladan kenara on beş bin lira falan koyarsam en azından bilgisayarım bedavaya gelmiş olur. Çizim tabletim bedavaya gelmiş olur. Öyle bir planım var. Ama faiz olayı öyle çok da karlı bir şey değil aslında. Para duracağına değerlensin mantığıyla. Yani paraya hiçbir şey yapmıyorsan koyabileceğim bir olay. Çünkü yıllık enflasyonun altında genelde. Haliyle parayı sabit tutmaya yarayan bir iş aslında. Bir hafta gibi, bir ay gibi kısa vadeli olanlar da yine biraz avantajlı olabiliyor. O yüzden yeni sisteme geçmiş bankalar. Akbank'ta var, İ N G Bank'ta var, Enpara'da var. Bunun yanında çok yüksek miktarlar olmasa da küçük küçük borsaya atılayım dedim. Biraz da o konuda <laughs> tecrübe edinmeye çalışıyorum. Ama işin doğrusu borsadan pek bir şey anladığımı da söyleyemem. Bir de yerli firmalar bana çok riskli geliyor ya da çok stabil geliyor. O yüzden yurt dışına açılmak, Amerika üzerinden yatırım yapmak daha mantıklı gibime geliyor ama bu işlemleri yapabilmek için daha uygun bir platform bulamadım. Varsa bilenler tavsiye edebilir. En azından bilindik güvenilir markalara yatırımlar yapılabilir. Hani yatırım derken de çok büyük para koymayacağım tabii ki de on bin koy, belki değerlenir. Gerçi benim genel bahtım oldukça on bin koyarım, bin geri alırım <laughs> büyük ihtimalle de. Bir de bir yandan da işte son günlerde şu kripto para birimlerine merak saldım. Bayağı da kolaymış bu arada. Hiç bulaşmamış kişiler varsa aranızda bayağı iyi siteler var bu konuda. Bildiğin bankada basit işlemler yaparsınız ya, o şekilde işleyebiliyormuşsunuz. Ben de çok şaşırdım yani ilk de karşıma böyle çok büyük karışık ekranlar gelecek. Bu hacker sahneleri olur ya. Ben orada bir bitcoin almak için kod yazıyorum sanıyorum falan. Hiç de öyle değilmiş işte. Bazı öngörüler çok hatalı olabiliyor. Geçen alacaktım aslında. Geçen bir arkadaş yüz seksen iken dedi kanka al, değerlenecek. Dedim yine <laughs> uğraşamam. Şu an iki yüz elli. Çok şaşırtıyor beni. Bu konuda bir de sizden tavsiye istiyorum mesela. Dediğim gibi elime çok sıcak para geçecek. Ben bu sıcak paraları nasıl değerlendirip kendime kar çıkartabilirim buradan? Çünkü hani bizimkilerin yanında dururken öyle göstermelik bir şey alacağım. Çok fazlasını istemiyorum ben. İşletmeye iyi bir kar getiriyorum ama para isteyemiyorum. Sanki annenden cep harçlığı istiyormuşsun gibi oluyor. O yüzden bir garibime gidiyor. Yani özetle aslında kendi paramı kendim çıkartacağım işlerinden. Bayağı iyi bir sıcak para dönecek. O sıcak parayı nasıl değerlendirsem, daha belki de aklıma gelmeyen teknikler vardır. Bu konuda tavsiyelerinizi açığım. Tabii ki değerlendirme derken bir koyup yirmi beş almak istiyorum değil. Bir koyayım ayda yüzde beş çıkartsa bile benim için çok güzel bir rakamdır bu. Hatta yüzde beş çıkartırsa ben seneye rezidansa geçerim. Varsa böyle tavsiyeleriniz açayım. Ha bir yandan mesela animasyona, podcast'te de devam edeceğim bu yaz. Onu da şöyle planladım.
Biliyorsunuzdur, benim bir animasyon ekibim var sipariş işlerle ilgilenen. Onlardan birini yaptığım animasyonların sürekliliğini sağlaması için maaşla tutacağım. Ayrıyeten de alttan birilerini yetiştireceğim. Kanalın gelirini alsınlar. Hatta yetmezse üstüne para da koyarım. Maksat ölmesin kanallar. Podcast'te de gündem üzerine yapmam yazın. Daha çok genel muhabbet üzerine yaparım. Haftalık toplu bir şekilde kaydederim mesela. Onları da kırpacak birini tutarım. Yine her gün birer podcast paylaşılır. Sizin var mı Bitcoin'iniz mesela? Kaç para kar elde ettiniz? Varsa yorumlara yazın ama çok da yüksek olmasın <laughs> lütfen. Oturup ağlamayalım bu durumumuza. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinize.